Vali İlhami Aktaş, 30 Ağustos Zafer Bayramı kabul töreninde basın mensuplarına yaptığı açıklamasında dününü, bugününü ve yarınını ayrıca Türkiye Cumhuriyeti'nin Gazze'ye yapacağı gıda yardımına vurgu yaptı.
Evet, gurur duyuyoruz. Dediğiniz gibi hem Mavi Vatan'da hem ülkemizin diğer köşelerinde İHA'larla, SİHA'larla, gemilerimizle, denizaltılarımızla tarihin zirve noktasını yaşıyoruz. Her geçen gün yeni teknoloji gelişiyor. Her geçen gün geliştiriyoruz, sayıları artıyor. Tabii bunlar da dünya üzerinde özellikle bölgemizde söz sahibi olmamızı sağlıyor. Ne kadar güçlüyseniz o kadar da söz sahibi oluyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde savunma sanayi ile ilgili yapılan şeyler artık dünyada örnek teşkil ediyor. Dünyaya ihracat yapıyoruz savunma sanayi ile ilgili ürünlerimizin birçoğunda. Gururla onları görüyoruz, gururla gençlerimize gösteriyoruz. Emeği geçen
Ve gıda yardım var. Şu an için seferber halindeyiz. Hükümet olarak, ülke olarak da yakında Gazze'ye yine
evet, büyük bir filolarla gıda ulaştırılacak. Orada da maalesef tarihin belki en büyük katliamı yapılıyor.
soykırım yapılıyor.
Tarihin en büyük soykırımı yapılıyor. Oraya yine millet olarak, devlet olarak dünyada en öncü ülkelerden birisiyiz. En öncüsüyüz belki. En çok ses çıkaran ülkeyiz. Yarın da geniş bir katılımla büyük bir filo halinde dediğiniz gibi gıda yardımı için bir seferberlik olacak.